Şimdi bu hafta kanser haftasıydı. Biz de hafta başından bu yana kanserin bilinmeyen dili haber dizimizde hem bu hastalığın bilinmeyen yönlerini hem e, önemli uyarıları hem de hastalıkla mücadele edip kazanan kişilerin tanıklıklarını getiriyorduk ekranlarınıza. Bugün de devam ediyoruz. Bu kez erkekleri yakından ilgilendiren bir kanser türüne bakacağız. Her yedi erkekten birinin yakalandığı ve kırk elli yaşları arasında görülmeye başlanan bir hastalık. Erken teşhis ve doğru tedaviyle yüzde doksan oranında da başarı elde edilebiliyor. İstatistikler erkeklerin korkulu rüyası prostat kanserine ait. Adı kanser ama bazen şans da olabiliyor efendim. Nasıl mı peki? Gelin C N N Türk muhabiri Pınar Çıtak'ın hazırladığı ve e, kameramanlar Serdar Çetin'le Bülent Erkahyalar'ın görüntüleri ekrana getirdiğimiz haber dizimizin bugünkü bölümünde öğrenelim nasıl şansa dönüşebileceğini prostat kanserinin.
Önce moralim çok bozuldu. Çünkü kendime yakıştıramadım kanseri. İsmi çirkin, kanser.
Tanaş KİRYEKO elli dokuz yaşında kanserle tanıştı. Türkiye'de her on iki erkekten birinde görülen prostat kanseriydi yakalandığı.
Dediler ki P S A yüksek. Bir müddet ilaç kullandım. P S A düşmedi ve biyopsi yapıldı.
Prostat kanseri ilk evrelerde belirtisiz, ileri evrelerde belirtilerle seyreden bir hastalık. Tanaş Kiryeko'nun hastalığı da ilk evrede tespit edildi. Ancak KİRYEKO için hastalık adeta bir şans oldu. Çünkü prostat kanseriyle vücudundaki diğer kanseri de öğrenmiş oldu.
Ve o ameliyat hazırlığı yapılırken bir anestezi raporu hazırlanır hastalara. E, o anestezi raporunda akciğerimi fark ettik. Biyopsi yapıldı. on iki parça alındı. Bir parçada kanser olayı çıktı.
Biz prostat kanseri için ameliyat ederken arkasından başka bir kanseri ben karşılaşmadım.
KİRYEKO bir değil iki kanserden muzdarip olduğunu öğrendi. Ama neyse ki ikisi de ilk evrede tespit edildi.
Bu neye benzer? Bir tokat yiyorsunuz sağınızdan, bir tokat da solunuzdan geliyor ummadığınız e, zamanda bu oluyor. E, tam moralim çok bozuldu. Çok bozuldu. Çok ama. Ve dedim ki kanser beni değil, ben kanseri yeneceğim. Hastalık benden korksun ve hakikaten hastalık benden korktu ve gitti.
Prostat kanserinin dört evresi var. Erken teşhis için P S A değerleri de önem taşıyor.
Dört evrenin birincisi ve ikincisinde e, sağ kalınım e, hemen hemen tam bir sağ kalım. Üçüncü ve dördüncü de biraz sıkıntılı e, zamanlar var. İki buçukla dört arasında biz şüpheleniriz. Dörtten yukarıdaysa mutlaka e, araştırılması gerekiyor. Erken yakalarsan hiçbir yüzdenin önemi yok.
Batı'da her yedi erkekten birinde, Türkiye'de ise her on iki erkekten birinde prostat kanseri görülüyor. Prostat kanseri kendini kırk yaşından sonra çeşitli belirtilerle gösteriyor. Belirtiler hastalığın evresine de işaret ediyor.
İdrar yapmada sıkıntılar olabilir. Sık idrara çıkma, belirtiler terminal dönem dediğimiz dönemlerde ortaya çıkar. Bel ağrısıyla gelmek demek, bel kemiğine prostat kanserinin atlamış olması demek.
E, idrar yapamıyorum demek, prostat kanserinde prostat o kadar büyüdü ki artık idrar yaptıramaz hale geldi demek.
Erken teşhis ve doğru tedaviyle prostat kanserinde başarı oranı yüzde doksan. Prostat Kanseri Derneği Başkanı Hüseyin Lüleci erkekleri uyarıyor, geç kalmayın diyor.
Bir hasta eğer altı ayda bir e, P S A tahlili, kan tahlili yaptırır ve yılda bir muayene olursa prostat kanseri hiç olmayacak demektir.
Kanserin Bilinmeyen Dili haber dizisinin son gününde kanser teşhis ve tarama merkezleri yani KETEM'lere mercek tutacağız.
Şimdi sizleri